Sizlerle birlikte şuradaki parkuru yapacağız. Haydi gidip yapalım. Şöyle asansörü bekleyelim. Asansör gibi gidiyor. Şuradan hemen şuradan atlayıp buraya gidelim. Hemen B'ye basıp gidelim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Ve burada bir sonsuza kadar giden bir parkur var. Neyse, hadi yapmaya başlayalım. İnşallah şimdiden düşmeyiz vallahi. Allah, az kalsın düşüyordum. Böyle ilerleyelim, ilerle Allah. Böyle gidelim. Allah işte ben burada ölebilirim. Burada hemen ilerleyelim şöyle şöyle. Şurayı hemen bir dakika. Allah. Hayır, düştüm. Neyse bir daha deneyelim. Hemen şöyle gidelim. Allah. Hemen gidelim. Böyle ilerleyelim. Şu bir tane kareler direkt öldüm mü bu sefer ya? Aa, şuradaki buzlar çok zor. Ben buzlara gelmiştim bir keresinde. Ama çok zor. Sürekli kayıp duruyorsunuz. Ka- kaymakla kalmayıp böyle. Her, her şey oluyor yani ya. Kaymakla alakalı. O buzlu yerler çok zor. İnşallah buzlu yerlerde çok fazla buzlu yerler çok fazla gelirse oralarda çok fazla ölmeyiz derken buzlu yerlere geçtik. Allah çok zor ya buralar. Aa, orada çok zor ya. Buraları ben hiç yapamıyorum arkadaşlar. Sanırım biz geberdik. Yine bir deneyeyim. Allah. Neyse böyle. Hoppala. Hmm, şuradan şöyle yapalım. Allah, düştük ya. Neyse yine de güzel oldu. Allah, şöyle gidelim. Ay, bu sefer de çok kolay çıktı inşallah. Burada hemen ölmeyiz. Şuradan ilerleyelim. Hmm. Böyle. Evet, şimdi burada böyle yapacağız. Ondan sonra şöyle zıplayalım. Ha, bu arada bunlar rengarenk. Çok hoşuma gitti. Çok tatlı.
Hemen şuraya geçelim. Ee, şuradan paraları da alalım hemen. Ee, buradan öyle zıplama geldi. Şuraya da yapıp hemen geçelim. İnşallah burada yine düşmem. Çünkü çok sıkıldım, buraya kadar geçtik ya. Neyse şuradan zıplayayım da yine de. Heh, bu sefer oldu. Hemen zıplayalım. Bu sefer bayağı bir ilerledim. Gördüğünüz gibi iki birinin ikincisini hemen ölmüştüm. Bu oyunda bayağı bir ilerledim. İnşallah şimdi ilerledim dediğim için düşmem. Hemen geçelim. Şimdi şurada zıplama yeri var. Oradan geçelim. Ondan sonra ay buraya yine geldi ya. Allah yine düştüm ya. Burası işte çok zor arkadaşlar. Burası benim zıp dediğim yer. Ha, bu sefer kolay geldi. İnşallah yine o yerlerden yoktur çünkü biz El Fatiha. Hemen geçelim. Allah ben ne yaptım ya yanlışlıkla. Öyle geçelim. Burada zıplama tahtası var. Hemen geçelim. Hemen aşağıya gidip zıplayacağım. Allah Allah Allah. Ay yine düştük ya. İşte bu düşmeleri için. Aa yine buzlu yer çıktı. İşte buraları çok zor. Zaten burası sınırsız. Bitirmeniz imkansız. Birkaç kere yapıp videoyu belki kapatırız, belki de daha fa- biraz bir tane daha bir şey gösteririz. Benim aklımda çok da bir şey yok. Yine e, aklımdaki şeyleri diğer videoya, diğer videolarda da saklayabilirim. Arkadaşlar bu arada ben ilk vi-, ay, şeyini işte ilk videomu çektiğimde arkadaşımla çağıracağımı söyledim ama buraya sadece bir kişi girebiliyor. O yüzden yapamadım. Sadece bir kişi girebiliyor buraya. Başka hiç kimse giremiyor. Bir kişiden fazla almıyor oyun. O yüzden biz de bağlanamadık.
İşte burada ben tek başıma oynuyorum, yoksa arkadaşım da benimle oynayacak. İlk böyle bir tabela var. İki kişi girmeye çalıştığımızda. İşte oyun dört kişilik şey koymuş ama ilk bir kişiden fazla giremiyoruz bu oyuna yani. Saçma. Böyle şuradan geçeyim. Allah yine düştük ya. Neyse. Bakalım burada başka neler var. Aa, böyle bir yer de varmış. Burayı da deneyelim. Burada da böyle şeyler yapabiliyoruz. Şuraya tırmansam bug'ını bulurum. Ama tırmanamıyorum işte. Allah iki canım kaldı. Allah biz buradan gidelim yoksa öleceğiz. El Fatiha olacağız. Allah yine düştüm ya.
Bir defa sordum.
Üç canım oldu yine.
Hocan nerede?
Y- yanlışlıkla ses yüzünden özür dilerim arkadaşlar. Buraya geldim. Acaba buraya tırmanabilir miyim? Belki bir yer bulurum, bunu araştırabilirim derken tırmandım zaten. Burada da tırmandım. Aa, burada araba şeyi var. Klasik deneyelim. Klasik deneyelim. Evet. Bakın buradan da böyle. Beş saniye varmış, ben onu görmedim. Ya ben araba oyunlarında çok kötüyüm. Denemek istemiştim sadece. Ben sadece denemek istemiştim. Üf, çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.